Yara kapandı, Arda geldi, kanamaz artık asla. Her sene değişmeyen ucubelikler var. Sohbetin en kalitelisi. Arda'mız seviyor bizi. Yeah.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Arda. Yeni yaşın mutlu olsun Arda. Bir dilek tut gerçek olsun Arda. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Arda.
Evet, Arda'ya bunları alacağım. Şöyle. Güzel. Bunlar gelsin. Ondan sonra geri geleceğim. Hadi bakalım. Evet, şu an bir kargo daha geldi. Azerbaycan bayrağı falan geldi. Hepsi geldi artık. Ama şöyle bir şey oldu. Azerbaycan bayrağı yanlış geldi. O sıkıntı oldu. Hem iki evlilik planlarında böyle bir şey yoktu. Sıkıntı olacak, bakacağız. Şimdi Azerbaycan bayrağı dışında her şey burada. Şimdi şu Kuzey Kıbrıs açmayayım, katlayamıyorum. Burada nutuk var sipariş ettiğimiz. Bu şöyle. Şimdi çıkartabilirsin bir dakika. Şimdi şöyle. SD kartı şu üst kısma takıyorsun. Bunu bilgisayara takıyorsun direkt şöyle sokuyorsun. Direkt çalışıyor. Çok sevdim ben bunu. Baya küçük. Orada takkimiz geldi. Bir de tesbih hediye etmişler. Çok güzel. İşte bir de Azerbaycan bayrağı yetişirse güzel olacak. Yanlış geldi ya. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin izle. Arda hediye veriyoruz.
Arda.
Şimdi bu böyle çünkü hediye paketi yapacak zamanım olmadı. İçinde.
Arkadaşlar, ben açana kadar aşağıdan abone olmayı, zile basmayı, yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allahu Ekber.
<laughs>
Şehit oluyorum. <laughs> Herkes de var içinde.
<laughs> İçeceğim.
Bu ne? Kıbrıs mı? Allah'ım. Oğlum çok büyükmüş lan.
Çok büyük. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Asma şey mi bu ya?
Şey yok. <laughs>
Sepet. Ne sepet? Sepet.
Evet, çubuğu yok.
İpi yok.
Onu eksik diyordum.
Bu ne? SD kart diye mi?
Evet.
Nereye takıyoruz?
Şu yeşil kısma.
Ne ucube bir şeymiş ya.
Ucu bir şey. <laughs> Ben de anlamadım.
Aa, ev.
Videosunu çekmiştim, nasıl taktığımı bile hatırlamıyorum şu an.
<laughs> Oğlum tespih var içinde ya. Başka bir şey var mı ya? Bu ne? Kanka bunu çekmek ya.
<laughs>
Oğlum boşver. Arkadaşlar. <laughs> Burada ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız abone olun.
Burada abone, bu videoya 128 milyar like gelirse gösteriyoruz.
Evet. Diğerini ver lan.
Ha, evet arkadaşlar, şimdi bu sığmadı oraya.
<laughs>
Başka bir şey de koyamadım, o yüzden direkt burada görecek.
Ne ben bunu düşürdüm kesin. Bakmıyorum hadi önüme bir anda koy.
Bir şeyler denedim ama olmadı. Koydum.
Başlıyorum.
Başla.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu semed lem yelid ve lem yekun lehu kufuven ehad. Vay.
Vay.
Atatürk arkadaşlar.
Arkadaşlar
Atat. Günümüz Türkçesiyle güzel.
bu arada video yüksek ihtimal bir 10 dakika oldu, o yüzden videoyu beğen.
Arkadaşlar beğenin. Ya.
Beğen.
<laughs> Beğendim. Takayım, fotoğraf da çekelim, onu da eklerim.
Evet.
<laughs> Bu ne ya?
<laughs> Nasıl açacağız? Ah.
Eve gideceğim, annem diyecek ne hediye almış.
<laughs>
Allah'ım. Kafama küçük gelmez değil mi ya?
Gel nasıl ya? Kafan kadar. <laughs>
<laughs>
Geldi mi?
Giyemiyorum. Oğlum bu ne? Bebek şeyi.
<laughs> Hayır.
Ters mi giydim? Nasıl dönüyor? Dur bir dakika.
<laughs> Harika.
Yakıştı mı? <laughs> Çok küçük ya.
Çok güzel.
Tam enayi şeyi. Tespih güzelmiş ya.
<laughs>
Bunun geleceği yazmıyor değil mi?
Ne?
Tespih.
Yok, hediye.
Vay be adamlar. Bitir hadi.
Anamı sikeyim.
Atma.
<laughs> Bitiriyorum.
<laughs> Abi hep tespihim olsun.
Arkadaşlar pasta aldık. Almasaydık.
Bozuk çıktı arkadaşlar. Son kullanma tarihi geçmiş.
Arkadaşlar çatal da yok, bıçak da yok. Böyle bir şok, şok rezalet.
Şoka gitmeyin.
Almayın. Önermeyin.
Esnafınıza sahip çıkın.
Evet arkadaşlar. Gidin BİM'den alın. Bu ne ya?
Ne ya? <laughs> Bu ne? Ne bileyim ya? Bakkaldan al. Arkadaşlar bu nasıl yenir biliyor musunuz?
Arkadaşlar bıçak vermiyorlar. Şunu da yemek zorunda kaldık. Hatta yiyemiyoruz da.
Arkadaşlar nasıl yiyiliyor biliyor musunuz?
Vişneli bu ya.
<laughs> Çikolatalı diye satıyorlar, vişneli koyuyorlar.
Çikolata diyor, vişne var.
Halbuki vişne daha pahalı amına koyayım.
Aa, içinde vişne falan da yazmıyor.
Arkadaşlar ben küçükken boya yemiştim, saç boyası. Aynı tat amına koyayım.
16 TL almayın. Gidin nutuk alın iki tane.
Ha.
8 8 16 aynen.
Takke de alabilirsiniz arkadaşlar, iki tane falan.
Tespih de çıkıyor.
Tespih hediye ediyor. Çok güzel.
Kralla be ya. Takke biraz küçük.
Şoktan bir şey alacaksınız, deren alın. Ama şeftalileri getirmiyorlar, ayıp ediyorlar. O yüzden bim. Hayır.
Hayır ya. Ben böyle yiyorum ya.
Güzel.
İğrenç.
Yani oğlum bu ne ya? 16 lira yok oldu.
Yiyemiyorum ki ya. Hayır, duvara falan sileceğiz bunu, o da sıkıntı. Gidip çeşmede havuzda mı elimizi yıkayacağız ya?
<laughs> Arkadaşlar ıslak mendil verin bari ya. 16 lira yapıyorlar. Böyle bir şey olamaz. İşte şokun israf.
İsraf pasta.
<laughs>
Acilen pasta yardım. Bu ne ya? İçinden kaya çıktı arkadaşlar.
Kale lan.
Kaya ya.
Kale. Arkadaşlar bıçak vermiyorlar. Şununla kesmek zorunda kaldık.
Sen yemeyeceksin değil mi? <laughs>
Ya.
Ben de birazcık yer bırakayım.
Kapağı ya. Pastayı çöpe atma projeniz varmış.
Öyle deme şeyler. Televizyonlardan takip ediyoruz. Sizin pastayı çöpe atma projeniz varmıştı.
Tamam. Televizyonlardan takip ediyoruz. Sizin pastayı çöpe atma projeniz varmış.
Evet. Bizim pastamızda 3 tane malzeme vardır. Çikolata, krema ve çatal. Öyle öyle ne ya? Vişne şey falan. Ne öyle? Atacağız çöpe ya.
Evet. Beyefendi attı.
Bu arada bu termal var ya, Allah'ın belası bir yer. Burayı da satacağız. Tüm termali satacağız.